Arkadaşlar hoş geldiniz. Satranç Tuzakları video serimizin dördüncüsüyle birlikteyim. Belloni tuzağını inceleyeceğiz. Belloni tuzağını bir önceki videoda da incelemiştim ama bu sefer farklı varyantlara bakacağız. Ve bu videodan sonra bu Belloni tuzağında tamamen yüzde yüz bir şekilde vi-, e, videodan çıktıktan sonra oyunları kazanacaksınız. Beyazlarda E dört ile başlıyoruz. Zaten İtalyan açılışında denk gelen bir varyant tuzak. At F üç, at C altı, fil C dört ve fil C beş. bin altı yüz yirmi yılında bulundu ve burada sürekli ar-, e, artık C üç oynanıyor. Eskiden tabii ki at C üç oynayanlar ya da ilk başlayanlar at C üç oynuyordu ama at C üçün aslında pek bir mantığı yok. Buraya C piyonunun koyulması lazım. Çünkü C üçten sonra siz D dört oynamak istiyorsunuz ve merkezi piyonla alıp merkeze güzel bir, e, piyonları dizeceksiniz E D şeklinde. O yüzden C üç oynuyorsunuz ve amacınız D dört oynamak. Şimdi rakibimiz burada at F altı oynayabilir ve E dörde saldırabilir. Yine de D dört geliyoruz. Ya da vezir E yedi çok oynanıyor ama pasif bir şekilde tutması lazım E beşi. Zaman zaman bin dört yüz elli altıda rakiplerimiz burada D altı oynayabiliyor. Ki at B altı en sık tercih edilen, vezir E yedi sonra ama D altıda çok sıklıkla oynanıyor. O yüzden hiç merak etmeyin. E, bu varyantı oynadığınızda illa bu, e, açılış denk gelecek, bu devam yolu. D dört oynuyorsunuz, merkeze alıyorsunuz. E çarpı D dört, C çarpı D dört ve merkezde çok güzel iki piyonunuz var ve fil B dörtten sonra rakip size şah çekiyor. Ne yapmak lazım? Elimiz hemen ya fil D iki oynamaya ya da at C üç oynamaya ve orayı kapatmaya gidiyor ama onu yapmayacağız. Biz burada rokumuzu bozacağız ve muhtemelen siyahlar amatör bir oyuncuysa ya da yeni başlayıp kendini geliştiren bir oyuncuysa burada gerçekten şaşkına dönecektir. Şah F birden sonra sizin şaşkına dönmenize gerek yok. Çünkü merkezde iki tane güzel piyonunuz var. Atınız güzel bir yerde, filinizi çıkmışsınız ve fil G beşe gidebilecek gibi duruyor. E, vezirinizi B üçten oyuna koyabilirsiniz. Çok güzel şeyler var. Hatta burada da bir tuzak var. İşte tuzak şöyle başlıyor. Rakip burada at F altı rok atmaya yeltendiğinde D beş ile birlikte buradaki atı kovuyorsunuz ve atları değiştiğimiz zaman ya da at B sekize döndüğü zaman da bunu yapabilirsiniz. Vezir A dört ile birlikte şah ve devamında B dörtteki fili almış oluyorsunuz. Daha önceki videoda çok detaylı bir şekilde bunu anlattım. Ve arkadaşlarımız at F altı yerine doğal olarak fil D yedi oynansa acaba ne olur dediler. Çünkü artık vezir A dörtten sonra, yani D beşte bu at gidiyor ve vezir A dörtten sonra siz şah çekemiyorsunuz. Fil oraya bakmış oluyor ve buradaki fili alamıyorsunuz. Peki ne yapacağız o zaman? Burada çok güzel bir hamle var. Yine bu fille ilgili. Çünkü fil burada çok korunaksız kalıyor. At sadece koruyor ve atı da kovabiliyorsunuz. O yüzden burada vezir B üç geliyorsunuz ve Vezir B üç geldikten sonra siz hem burada F yediye bakmış oluyorsunuz hem de diyorsunuz ki ben buradaki fili istiyorum. D beş sürdükten sonra at bir yere gidince ben de buradaki fili alacağım diyebiliyorsunuz. O yüzden buna bir çözüm bulması lazım rakibin. Öncelikle vezir E yediye bakalım isterseniz. Vezir E yediden sonra tabii ki F yedi korunmuş oluyor. D beşe birlikte atı kovuyorsunuz ama dikkat edin burada hemen at E beş almıyorsunuz. Çünkü D beşten sonra vezir buraya bakmış oluyor. O yüzden burada direkt vezir B dört alabilirsiniz ve rakip bunu aldığında da çok bir sıkıntı çıkmayacak. Ve tabii ki fil F bire de burada şah E bir kaçmayı unutmayın. Çok basit bir şekilde oyunu kazanmış olacaksınız. Bu tabii ki vezir E yedi ile birlikte F yediyi koruduğu, koruduğu varyantı. Bir de fil A beş var. Tabii fil A beş en önemlisi. Çünkü fili buradan kaçtıktan sonra F yediyi almak bize oyun kazandıracak mı? Biz hemen F yediyi almıyoruz ve burada fil G beş oynuyoruz. Fil G beşten sonra ver veziri diyoruz ve vezir buradaki ataktan birazcık dışarı çıkmak zorunda kalacak. O yüzden belki de at E yedi oynayacak. Şimdi fil F yedi şah ve şah kaçtıktan sonra fil H beş ile birlikte ver matı. Ve rakibimiz fil E sekiz oynadığında da bunları kesiyoruz. Ve dikkat ederseniz bir tane de D beş oynayalım üstüne. D beş oynadıktan sonra rakibin yapabilecek hiçbir şeyi kalmadı. Yani burada e, belki atı E beşe gidebilir. At çarpı E beş, D çarpı E beşten sonra şah çok kötü bir yerde. Kaleyi oyuna giremiyor. Taşımızı gelişmiş durumdayız. Diğer taş da oyuna girecek. Belki vezir A üç ile birlikte bu çapraza bakabileceğiz. Ya da H dörtten sonra burada kaleyi aktarabileceğiz. Her şey çok güzel gidiyor ve buradan sonra da beyazlara sadece oyunu kazanmak kalır. Tabii ki bu konum bilgisayar özelinde artı beş, artı altı e, seviyelerinde gösteriyor. Ama oyunu oynarken sadece bir piyon üstünmüş, üstünmüşüz gibi kalabilir. Fakat oyunu oynaması çok rahat. Siyahın gelişmesi çok e, zayıf olduğu için tabii ki burada hemen kazanabileceksiniz. Dikkat ederseniz atı rakip oynayamıyor çünkü vezir A üçten sonra hemen burayı alabileceğiniz için. E, o yüzden at oynamıyor. Fili işte belki B altıya döneceksiniz. Vezir o kadar kolay oynamıyor çünkü vezir A üçte hala burayı isteyebilirsiniz. E, kaleler oyuna giremiyor. Tam anlamıyla kramp bir pozisyonda siyahlar oyunu kaybeder. Gelin isterseniz bir özet geçmiş olalım. Neler yaptık? E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, fil C beş ve C üçün ardından şimdi D altı oynuyordu. D dörtte merkeze aldık. Değiştik. Fil B dört şah çekti. Burada biz hiç oralı olmadık ve şahı kaçtık ve rakibimiz fil D yedi oynarsa da burada vezir B üçte burada boşta kalabilecek fili istedik. O da fili kaçtıktan sonra burada fil F yediyi hemen yapmadık. Fil G beş oynadık ve fil G beşten sonra at kapattığında fil F yedi, şah kaçtı. Mat istedik. Değişmek istedi, korumak istedi. Aldık. Değişebiliriz. Hiç sıkıntı yok.
D beş sürdük ve atı rahatsız ettikten sonra onları da alıp bu pozisyonda kalıp oyunu yavaş yavaş oynayıp kazandık. Fikirler belli. Her zaman vezir A üçe bakıyoruz. Her zaman H dört kaleye aktarma fikirlerine bakıyoruz. Bir de atı tabii ki oyuna koyabilirsek ne ala memleket. Umarım keyif almışsınızdır. Bu açılış vid- videoları, daha doğrusu açılış ve açılış tuzakları videoları çok fazla gelmeye devam edecek bu kanalda. Eğer abone olursanız bolca görüşeceğiz demektir. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve hoşça kalın. Bay bay.